Şimdi kadınlar tarafında Abu Dhabi turnuvasıyla girişimizi yapalım. Güzel bir turnuva oldu her şeyden önce. Belinda Bencic'in şampiyonluğuyla sonuçlanan güzel bir turnuva oldu. Final yolu ve şampiyonluk nasıl geldi bundan da bahsedelim, ardından konuşmaya başlayalım. Final bir defa birçok kişiye göre sürpriz bir final. Bilmiyorum hani Bencic tarafında olanlar vardır belki turnuva başlarken ama çok da fazla olacağını düşünmüyorum kendi adıma. Genel anlamda gidişat bu şekilde. Burada Rybakina-Jabeur maçı gerçekten turnuvanın en iyi maçlarından biri oldu. Bunu söylemek gerekiyor.
İnanılmaz, aynen.
Setli geçen çok fazla maç var. İki sette bitmesine rağmen çekişmeli geçen çok fazla maç var. Finalde ise Ashlyn Krueger'la Belinda Bencic karşı karşıya geldi ve Bencic şampiyon oldu. Bir defa şöyle pas atayım sana. Hakikaten çok iyi bir hafta geçirdi. Çok hak edilmiş bir şampiyonluk. Tabii ki yani şampiyonluk için aksini kolay kolay söylemeyiz ama tesadüfi böyle hani turların geçildiği günlük performanslar değil, haftanın girişinden itibaren Belinda Bencic'in ben burada sonuna kadar gideceğim mesajını verdiği bir turnuvaydı. Ben birazdan konuşuruz. Rybakina ile oynadığı yarı final maçının anlatımındaydım Cuma günü. İlk seti verdi orada. İçimden sürekli Bencic bu maça geri gelip bir şekilde bu maçı kazanacak dedirtti mesela bana. Öyle de bitti. Devamında finali de kazandı. Özel davetle geldiği bir organizasyondu. Wild Card'la katıldığı bir organizasyondu. Onun adına çok güzel hikaye. Geçtiğimiz Nisan ayında anne olduktan sonra 6 aylıkken çocuğu tekrar tenise başlaması ve bu süreci daha çocuğu bir yaşına gelmeden bir şampiyonlukla taçlandırması gibi hakikaten harika bir hikaye var ortada. Bu şekilde özetlemeye çalıştım Bencic'in haftasını. Sen neler gördün bu turnuvada?
Ya söylediklerin hepsine %100 katılıyorum. Tabii turnuva başlamadan önce biraz daha doğal favori olarak hani Rybakina'yı tabii ki görüyorduk.
Evet.
Ama orada dediğin gibi bence Rybakina Jabeur maçı ve Jabeur'ün tekrar geri dönüyorum sinyallerini verişi bence bu anlamda hani önemliydi.
Evet, o da özel mesaj.
Yani evet, çünkü Jabeur'ü de özledik orada baktığında ki Rybakina'nın da son dönem sakatlıkları, antrenörlerle alakalı hep problemli meseleleri yüzünden biraz böyle sürdürülebilir bir başarısını çok görememeye başladık. Tabii bu turnuvada onun için açıkçası biraz hayal kırıklığıyla sonlandı diyebiliriz. Ama Bencic'e geldiğinde yani Nisan'da dediğin gibi doğumdan sonraki aslında 4. turnuvası ve Avustralya açıkta zaten 4.
Evet.
tura kadar çıkıyor olması bence bize ben geliyorum sinyallerini çok net vermişti.
%100 öyle.
Özellikle orada işte Ostapenko ile Osaka'ya karşı galibiyetleriyle birlikte hakikaten anne olduktan sonra ben burada hazırım mesajını verdi. Biraz hani Osaka döneminde de konuşmuştuk onu.
Evet.
Sanki doğumdan sonra bir anne olduktan sonra özellikle böyle hani kadınlarda bir tık daha böyle olgunluk ve biraz daha galiba Hayatta daha da değerli bir varlık olduktan sonra kendisi için diğer türlü şeylere çok büyük bir kaygıyı barındırmayan, kortta daha rahat olan tenisçiler görebiliyoruz.
Wozniacki, Svitolina, Kvitova aklıma bir kalemde gelenler bunlar.
Evet. Aynen. Ve hepsi, evet.
Hepsi gelişti bu arada. Osaka aynı şekilde. Ve aksi beklenirken bu farklı bir konu belki ama hani tırnak içerisinde artık bu saatten sonra 30'larına geldi.
Çok aynen.
Profesyonel tenisi zaten 12-13 yıldır oynayan bir isim. Anne olduktan sonra bu kadar bu üst seviyeye kadar çıkamaz denen noktayı çok fazlasıyla yıkıyorlar. Tersi düşünülmeye başlandı şimdi. Doğum sonrası kim ne kadar çabuk dönecek konuşulmaya başlandı.
Müthiş örnekler. Aynen, çok güzel örnekler. Çünkü tabii insan olarak da hani farklı bir boyuta geçmek bu hayatta ve hani hep konuşuyoruz ya, kortun içi aslında dışarıdaki hayatla da çok iç içe geçen bir tarafa sahip.
Muhakkak.
Korttaki en önemli durumda aslında o sürdürülebilirlikten bahsediyoruz. Biraz anne olduktan sonra sanki oradaki o dengeyi daha sağlam olabilmeyi, mental olarak sağlam olabilmeyi daha iyi başarabiliyorlar.
Evet.
Bencic'in bence haftasının tamamı böyleydi. Yani o kadar dayanıklı ve kendine en başından en sonuna kadar skor ne olursa olsun güvenen bir Bencic gördük. Bu açıdan onu bu şekilde izlemek de bence hepimiz için çok anlamlı.
Çok.
Bir de şöyle bir bilgi var bu arada. Yani turda bir annenin 2020'den beri kazandığı en büyük şampiyonluk.
Hı hı.
2020'de Azarenka Cincinnati'yi kazanmıştı.
Azarenka da var tabii, saymadık.
Evet. Ve Azarenka ile Bencic'in bu şampiyonlukları aslında son 14 yıl içinde kazanılan hani bir anne olarak en büyük şampiyonluk. Tabii onun öncesinde işte Kim Clijsters vardı.
O da
Onun o 2009-2011 döneminde kazandığı ard arda bir sürü turnuva var. Başka bu arada isimler tabii ki de işte Svitolina'nın 250'lik kazandığı turnuvalar var ama en büyüğe baktığımızda bir 500'lük turnuva çok büyük bir başarı olarak söyleyebiliriz.
çok iyi.
Tabii maçın hani biraz finale baktığımızda tabii buradaki diğer bir sürpriz isim, yani finalin iki ismi de bence sürpriz. Yani çok fazla yazacağımız, finale çok yazacağımız iki isim değildi, onu söyleyebiliriz bence.
%100 öyle. Ya ikili istatistikler karşımızda yine ilk seti verdiği aynen Rybakina yarı finalindeki gibi bir maçı. Devamında yalnızca iki oyun vererek 6-1 6-1 yeniyor. İkinci servis puan yüzdesi hakikaten muazzam. Ben hep bahsetmeye çalışıyorum. 29 çok kötü değil mesela. 60 çok iyi burada. 50'nin üzerinde çok iyi demek ikinci servis.
Evet, evet, evet.
Basit hata 58-25 en belirleyici şey bu zaten. Burada son iki sette artıyor burası. 101-76 toplam puanlar. Yani çok ciddi anlamda özellikle son iki set baz alınsa daha da uçurum var arada. Bir final maçının ötesinde bir istatistiğin sola kayması durumu söz konusu burada. Çok ağır bastı. Ama işte o ilk seti verme durumu enteresan ki çok set vermeden geldi Rybakina maçına kadardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir maçta set vermiş, aynen öyle. Kudermetova'ya iki tane bagel'ı var mesela 6-0 6-0. Yani çok iyi turnuva.
Evet, evet, çok iyiydi gerçekten.
Ama işte iki maçta da geriden gelerek kazanıyor. Bu enteresan detay.
Ya bu çok işte güçlü bir mental dayanıklılığı getiren bir şey. Ya tabii aslında baktığında Krueger bence inanılmaz cesur ve her topta baskı kuran bir oyuncu. Yani müthiş bir bence Amerikalıların müthiş yükselen yıldızı diyeceğimiz isimlerden biri. Hani bence onun ismini daha çok göreceğiz buralarda. Ama işte buradaki tenisteki en büyük olay şu, yani her ne kadar o kapasiteye sahip olsanız da Karşınızda bu kadar deneyimli bir tenisçiye karşı bunu ikinci ve üçüncü sette de sürdürmek gerekiyor. Aslına baktığında ikinci ve üçüncü setin skoru, burada görüntüler de o kadar tatlı ki yani ben de evet hani anlatırken gözüm oraya kaydı.
Mükemmel. Ben de gözüm orada. Çok iyi.
Herhalde Bencic'in hayatındaki en özel anlardan ilk 3 sıraya yazar diye düşünüyorum yani.
Net. Tabii tabii.
Acayip bir şey.
Doğumun olduğu süreci bir kenara koyacak olursak bu hani hikaye anlamında bir numara olur diye düşünüyorum.
Bence de ya, acayip bir an hakikaten. Ya tabii onun da kenarda oluşu, hakikaten o çocuğunun kenarda oluşunun da kendisini ne kadar motive ettiğini söylemişti ama o kadar iyi yönetti ki ilk set bence müthiş ralliler izledik bu arada. Acayip puanlar gördük ama ikinci sete bu kadar dominasyonu yüksek olarak girmesinin en büyük sebebi hakikaten bence bu maçı kazanmak istiyordu. Ve Kruger'ın şuna dikkat ettim. Yani sonuçta setler 1-1 ve daha 3. set yeni başlamış. Aslında hiçbir şey bitmemiş ama psikolojik olarak o ikinci seti hani 6-1 vermenin birazcık demoralize halini taşıyordu Kruger 3. setin başında. Kendi kendine bir anda 1-0 gerideyken konuşmaya başladı. Ayakları yavaşladı. Mesela orası bence çok kritik bir nokta. Çünkü ayaklar sadece yorgunlukla değil aslında mental olarak geriye düşüşle birlikte de çok yavaşlayabiliyor. Kruger'da çok net orayı yönetememeyi gördüm. Ama burada tabii deneyim, tecrübe, birazcık bunu gördük.
Tabii tabii tabii.
Ama bence genele baktığımda keyifli bir finaldi de diyebilirim ben açıkçası.
Kesinlikle öyle. Haftanın en çok kortta kalan isimlerinden biri Kruger bu arada. Onun maçları daha setli geçti.
Evet, evet.
Çok çekişmeli maçlar oynadı ki onun da işte o Noskova galibiyeti mesela. Orada da tam tersi beklenirdi.
Müthiş galibiyet. Aynen.
Noskova gümbür gümbür geldi, Badosa'yı eledi. Zaten konuşulan bir isim, acaba finale kadar gelecek mi denen yerde ona set çekerek finale geldi. Onun adına en değerli galibiyet belki de orasıydı. Fernandez maçı, Leylah Fernandez maçı yine final seti 6-2 ile aldığı.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Dediğim gibi yani Rybakina maçının özelinde de konuşacak olursak yarı finalde orada Rybakina adına da büyük bir hayal kırıklığı var bu arada. Şimdi ilk seti evet aldı ve turnuva bir numarası, işte herkesin doğal favorisi denen görüntüden çok uzaktı.
Tabii.
Dediğim gibi hep böyle Bencic herhalde bu maça bir yerde geri gelecek dedirtti mesela anlatırken bana. İkinci set 4-0 öne geçti Bencic zaten.
Evet, evet, evet.
İlk settekinin üzerine koyduğu anda break performansıyla özellikle double break geldi zaten. Ondan sonra çok rahat çözdü ikinci seti. Final setinde de benzer şekilde hakikaten seviyeyi çok yukarıya çıkardı. Rybakina'nın basit hataları çok fazla. Yani burada Bencic zaten iyi oynarken Rybakina'yı da bence tam dişine göre bir günde yakaladı. İşte bir çim kortta bir final maçı vesaire olsa Rybakina pek göz açtırmayabilirdi normalde.
Evet.
İyi bir gününe denk geldi kendi adına Rybakina'nın. Onu da fırsata çevirdi yani.
İyi fırsatı değerlendirdi.
Ama çok daha baskın ve iyi oynadı.
Aynen, aynen.
Onu söylemem lazım.
Ya Rybakina'nın birazcık da tabii son dönem sanki o kazanma tutkusuna dair de bir şey eksik gibi. Yani kortun içinde rekabet başladığı an ve rakip biraz üstünlüğünü koymaya başladığı anda sanki Rybakina yeteri kadar hani maçı yani her zaman soğuk gözüken bir bu arada biri.
Evet.
Her zaman çok vücut dili her şeyi belli etmiyor ama o halinde bile bence birazcık bir şeyler eksikti. Ve çok fazla senin dediğin gibi basit hata yaptı ve bence Bencic de özellikle backhand return'lerde çok büyük zorladı onu. Ve üst üste birkaç servis kırdıktan sonra tamamen aslında o hakimiyeti üstüne aldı. Rybakina için evet üzücü. Çünkü burası bence onun değerlendireceği ve bir final en azından yapıp sonrasında özgüvenini toparlayacağı bir yerdi.
Evet.
Ama ritmini bulamamak işte maalesef onun için üzücü oldu diyebiliriz.
Yani Jabeur maçının da final seti 7-6 ile geçti örneğin. Orada da eleniyordu aslında.
Yani evet, orada her an her şey olabilecek bir maçtı dediğin gibi, doğru.
Orada da eleniyordu. Evet, turnuva bu şekilde geride kaldı.
Doğru.
Abu Dhabi turnuvası. Güzel bir turnuva oldu bu arada. Genel anlamda. Başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Evet.
Badosa'nın erken vedası, Kasatkina'nın erken vedası, Putintseva'nın erken vedası. Bunlar 2, 3, 4 numaraları turnuvanın. Adlarını anmadık son 3 günde yani.
Anladık.
O kadar erken elendiler ki farklı bir final ve farklı bir hikaye çıkmış oldu ortaya.
Aynen. Ya biraz işte bu seviyedeki turnuvalarda bunu hep konuşuyoruz ya seninle. Biraz 500'lükler bir tık böyle bunu alan açıyor bence. O yüzden burası böyle değerlendirilebilecek bir yer. Yani her an herkesin biraz yarı finale çıkabileceği, böyle favori olmayan isimlerin de erken eleneceği turnuvalar. Önemli olan değerlendirmekti. Tabii seri başları için üzücü bir turnuva oldu diyebiliriz.